Merhabalar, ismim Emrah Kozak, Can ve Berat'ın babasıyım. Çocuklarım müsküler distrofi Duchenne DMD ölümcül kas hastası. Çocuklarım 13 yıl boyunca bu hastalıkla mücadele ediyor. 13 yıl boyunca gerekli bütün hastanelere, gerekli bütün doktorlara götürdüm. Bu zamana kadar hiçbir çaresi yoktu. Önümüzdeki günlerde güzel bir ışık doğdu. Dubai ve Amerika'da bu hastalıkla ilgili bir tedavimiz çıktı çok şükür. Ama bu tedavi ücreti her bir ailenin kaldırabileceği bir ücret değil. Çocuk başı 3 milyon dolardan bahsediliyor. Bizdeki şanssızlık o ki iki çocuğum da iki hasta aynı hastalıktan 6 milyon dolara tekamül ediyor. Çocuklarımın bu zorlu yolculuğunda onlara yardımcı olmanızı istiyorum. İyi kalpli, güzel yürekli insanlara ihtiyacımız var. Çocuklarıma yardım eder misiniz?
Merhaba, benim adım Sibel, Can ve Berat'ın annesiyim. Can ve Berat doğuştan DMD kas hastalığı ile mücadele ediyor. Lütfen Uşak halkına sesleniyoruz. 81 ilimizdeki herkese sesleniyoruz. Can ve Berat için umut olalım, destek olalım. Can ve Berat da arkadaşları gibi top oynayıp koşabilsin. Can ve Berat için elimizden geleni yapalım. Lütfen herkese sesleniyorum.
Merhaba, benim adım Berat. Kalp hastasıyım ben. Sizin desteklerinizi bekliyoruz.
Merhaba, benim adım Gülcan. Instagram adresimizi takip eder misiniz? Abilerim, ablalarım, adedi amcalarım, sizlere ihtiyacınız var. Lütfen sesimizi duyun. Arkadaşlarım gibi top oynamak istiyorum, koşmak istiyorum. Parkta arkadaşlarımla kaymak istiyorum. Okula gidip arkadaşlarım gibi koşmak istiyorum. Lütfen sesimize kulak verin.